Kaydı başlattık arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Ben Muhammet Emin Emel. Bugün The Last Job diye bir oyun varmış. Oyun oynuyoruz gençler. Korku oyunu biliyorsunuz. Korku bizim işimiz. Bakıyoruz. Şuradan da bir yerden herhangi bir çakal gelecek gibi hissediyorum. Bakıyoruz. Muzalen. Yemek var. Pislik amına koyayım ya. Pislik. Onun sik. Aç. He, burası ah. Hmm. Lan. Gençler ne yapacağız şimdi? Ben bu oyunda hiçbir şey bilmiyorum. Abim indirmiş ee, ve oyunu hiçbir türlü oynamadım. Burada korku oyunu falan diye düşünüyorum. Baksana. Zaten şeyden belli biraz, tablodan ve oyundan. Nasıl bir oyun hiçbir fikrim yok. Öğreneceğiz. Umarım korku değildir. Bir şeyler bir şey de yok. Ne yapacağız şimdi hiç anlamadım. Arkadaşlar e, yorum atıp beğeni beğenmeyi unutmayın lütfen. Aa. Hazreti Davut mu? Davut Sezar mı? Bir şey işte. Hazreti David, David, Davut. Davut diyorum. Kusura bakmayın. Beni birazcık aydınlatırsınız bu konuda. Bunlar kim? Umarım korku müziği falan yoktur. Ne? Başsız heykeller. Aa siktir. Oğlum şifre varmış lan. Ben şifreyi nereden bulacağım abi? Hadi bak gari. Bir şey yazıyor. En küçük yazıya kadar bulacağız. Küçük yazıya kadar da ara. Evet. Arkadaşımız oyuna girmiş.
This is Agent Dorothy Kowalski, I D number three nine four five, calling from the sheriff's office. We need you to come down to the station again, Mister Heimler.
Telefon burada.
Last week, at the Hearing you lied to us, saying you haven't been in touch with the missing person.
Oh.
Well, we found proof saying otherwise. Now, we need you to come down to the station again as soon as possible. You are not accused of anything, Mister Heimler. We just need to set your story.
Bu adamın fotoğrafı ne yapıyor lan burada? Öyle çok yaşında dediğinizi duyabiliyorum. Hep beraber. Kötü şey dediğinizi biliyorum. Bu ne lan? Nasıl oyun oğlum bu? Canavar yok. Bir şey yok. Yazı da yok. Yazı da yok. Allah Allah. Burada abim hiçbir şey yok. Yok. Yok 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 yok. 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 Hepsi yukarıda mı amına koyayım bunların? Buralarda bir... Aa, şu tablo kaç para lan? Bir sayı bakıyorum. Bir sayı. yirmi yedi olabilir. yirmi yedi diyelim. İlkine. iki yedi. Şurada da yok. iki yedi. Şuraya da bakalım. Gençler iki ve yediyi bulduk. yirmi yediyi. Umarım onlardır. Doğrudur. iki iki yedi. Evet. iki ve yediyi bulduk. Bu ne? Clear diyor. Temizliyor. Şurada bir şey var. iki ve yedi tamam. Ortam gergin olsun diye bari müzik koyun amına koyayım. Abi şimdi rastgele kafadan atacağım.
Hadi şunu bulalım diyelim. Nasıl bir oyun lan bu? Sikeceğim ya. O karanlık değil mi gençler? Burada ağırlıklarımız var. Ee, aa bakın. dokuz sıfır yedi diyor. Şunlar da bir şey olabilir mi acaba? Burada yirmi diyor. Hmm. Ha. dokuz sıfır yedi. dokuz yedi. <laughs> Hadi ya. Arkadaşlar bu oyun burada biter. Hepinize çok çok iyi bakın. Bay bay.